Ver telefonu, hastaneye arayacağım ben de.
Tamam, tamam abi.
Hastaneye arayacağım.
Tamam abi. Hastane diyor ya. A- Alo, alo. Ee, merhaba Ufuk Hanım, nasılsınız? Ben Evren. E, az önce yanınızdaydık hani. E, yok, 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 yok. Şişemiz gayet iyi, şişemiz gayet iyi ama şöyle bir durum var. Ufuk Hanım, şimdi Vedat abi yani bu yanımdaki o beyefendi, o adam, e, yani şimdi o diyor ki ben galiba oradaki çiçeklere değdim diyor. Hangisine diyor?
Bilmiyorum. Hepsine. Hepsine değmişti.
Hepsine diyor Ufuk Hanım. Hepsine değmiş. Evet, hepsine değmiş. Hı hı.
Alo?
He.
Benim bitki soktu.
Tamam. Ee,
Bitki, zehirli bitki soktu beni.
abi karıncalanma gibi bir şey var mı? Hı hı, yok diyor.
Tamam.
Ee, abi, kaşıntı, yanma, hissizlik. His... E, o da yok.
Zehir merkezim.
Efendim?
Tamam bağlayın. Mer- ne merkeziyse lütfen beni bağlayın, rica edeceğim.
Yok, e, ben demedim Ufuk Hanım. Ben hiçbir şey, e, ortak bir şeye değdik mi? Yok, değmedik. Ha. Ne abi, ne, ne, ne?
Benim telefon. Benim telefon.
Ha siktir. Ha, çok Ufuk Hanım. Telefon. Ufuk Hanım telefona ortak olarak telefona değdik biz. Vedat abi ya, Vedat abi.
Bitki merkezi mi? Efendim beni bitki soktu. Zehirli bitki soktu beni. Beni zehirli bitki soktu. E, bilmiyorum, çeşit çeşit zehirli bitki.
Evet, tamam Ufuk Hanım, o zaman
Elledim. Do- dokundum.
e, biz şimdi size doğru hareket ediyoruz.
Kokladım, içime çektim. Ceviz gibi, böyle ceviz gibi top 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 kırmızı kırm kırmızı ceviz gibi bir tanesi.
Tamam, biz, e, biz hemen oraya geliyoruz o zaman. Tamam, e, şey, yok kimseye söylemeyiz temas.
Bir kırmızı top gibi. Kırmızı ceviz.
Hiç kimseye söylemeyeceğiz biz oraya doğru. Tamam Ufuk Hanım.
Vallahi bilmiyorum, ben her yerime dokunmuş olabilir.
Teşekkürler. Tamam, teşekkürler Ufuk Hanım.
Her yerime dokunmuş olabilir.
Hiç kimseye söylemeyiz biz nerede temas ettiğimizi. Siz hiç merak etmeyin. Çok teşekkürler.
Bu yan yana bitkiler, zehirli bitkiler yol kenarında bahçe, bahçe bahçe yan yana zehirli bitki. Manyak bir kadın yetiştirmiş.
Sen ne yapıyorsun Vedat abi ya?
Oğlum ne yapıyorsun? Merkezden konuşuyorum, zehir merkeziyle konuşuyorum.
Ya bir de kadının adresini verseydin.
Evren, Evren beni bitki soktu, ben öleceğim diyorum, anlamıyor musun amına koyayım ya?
Abi. Abi sen niye her şeyi elliyorsun ya? Ya sen niye, sen niye beni elliyorsun abi ya?
Ben seni ne zaman dedim?
Sen e, telefonunu bana niye veriyorsun ya?
Oğlum bırak şimdi, ne diyor kadın?
Felç olma ihtimalimiz varmış.
Oha! Ne felci?
Vedat abi ya.
Ne felci amına koyayım? Bitkiden felç olur.
Sen,
Sen çiçeğini de sikeyim, bitkini de sikeyim Sermet ya.
sen niye beni elliyorsun ya? Sen her şeyi gidip niye elliyorsun her şeyi?
Ben seni ellemedim oğlum. Ben sana telefonu verdim ara diye.
Şey elliyorsun orada gidip ya.
Sen, sen ne bencil bir insanmışsın ya. Sen ne bencil bir insan. Ben elle, ben ölüyorum diyorum. Felç diyorsun. Bana dokundun. Sen ne bencil bir insan. Al.
Ben ne yapayım?
Al.
Vedat abi bana dokunma.
Al amına koyayım.
Abi lütfen.
Al dokunuyorum. Al.
Abi felç olacağım.
Al.
Ne yap?
Al. Al. Al.
Vedat abi ya.
Şimdi dokundum. Al. Al. Gördün mü? Böyle dokunur. Al. Al. Yavşak.